Böyle bir parçamız geldi. Bu parça ısınan bir parça. Dediler ki bunun üstüne bakır bir tane soğutucu olacak. Bunu bize tasarla. Bakın buraya dikkat. Geldim buraya, yuvarlatmamı yaptım. Şöyle. Şimdi arada hepsinin bağlantıları var. Doğru mudur? Herhangi bir tane çizginin üzerine tıkladım. Select Tangency dediğimde bana bütün hepsini ne yaptı? Seçti. Seçtikten sonra curve'üme gelip ne diyeceğim arkadaşlar? Composite curve dediğim zaman kompozit birden fazla birleşim aslında. Burada birden çok eğriyi yekpare haline getiriyor. Ve bakın cut'ınızı sakladığınız zaman buraya dikkat. Siz neyi elde etmiş oldunuz? Cut'ınızın yolunu elde etmiş oldunuz. Sweep Boss'a bassak, circular desek, getirip bunu seçsek arkadaşlar. Ne yapmış oldum? Parçamın üzerine bunu oluşturmuş oldum. Ya da eğer ki bunun üzerinde getirelim parçamızı. Şöyle bir boşaltma var diyelim. Sweep cut'a bastık. Sweep cut'a bastıktan sonra Circular Profile dedik. Getirdik, bunu seçtik. Onluk değil de hadi onluk olsun, daha güzel gözüksün. Bastığım zaman böyle bir boşaltma vardı. Ne yapmış oldum? Oluşturmuş oldum. Yapalım.